Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple T V yansıtma sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bunlara yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Apple T V cihazınızın, e, ne diyelim, e, güncellemeleri vesaire, e, kontrol ediyorsunuz. Eskide kalmışsa mutlaka bunları gerçekleştirin. Yansıtma yapılacak cihaz ile Apple T V arasında herhangi bir uyumsuzluk sorunu var mı yok mu, bunların kontrol edilmesi gerekiyor. İşte Android cihazları olabilir. Apple'ın eski cihazları bunlar, e, ne diyelim yansıtma sorununda Apple T V ile problem oluşturabilecek türden, e, ne diyelim, e, teknolojik aletlerdir. E, bunları kontrol ediyorsunuz. Doğru yansıtma aygıtlarını, cihazlarını kullandığınızdan kabloları vesaire emin olun. Bunları yaptığınızda hala düzelme olmazsa Apple T V'nin, e, yetkili servisine cihazınızı götürüp herhangi bir sorunu var mı yok mu tamir edilmesi vesaire ya da değiştirilmesi, e, onlara danışabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.